Finlandiya'nın Lahti şehrinden vatanına, milletine, devletine ve bayrağına bağlı olan herkese selam olsun. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugünkü videomu arabanın içinde yapmaya karar verdim. Bu oluşan boş zamanı değerlendirmek istedim. O yüzden arabanın içindeyim, direksiyonun başındayım. Özel hiçbir sebebi yok. 21 derecelik bir hava var Finlandiya'da. Çok güzel. Dün biraz çok nemliydi. Hakikaten nem yapış yapış yapıyor insanın vücudunu, giydiği giysileri, giydiğiniz tişörtler neredeyse vücudunuza yapışıyor hissi veriyor insana. Bugün biraz daha iyi. Parçalı bulutlu, şu an için güneş görünmese de rüzgar esiyor. Büyük ihtimalle rüzgar nemi beraberinde alıp götürüyor. O yüzden düne göre daha güzel hava veya daha iyi hissettiriyor insanı. Wow, bu nedir ya? Bunu duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Bir araba geçti. Baslar o kadar kuvvetliydi ki. Wow, İnşallah duyulmuştur. Mikrofon almıştır onun sesini. Araba titredi geçti ve o şekilde. Videoma geçmeden önce kısa bir hatırlatma videosunu izleyelim. Sonra videomuza geçelim. Onu unutmayalım.
Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler.
Hatırlatma videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Umarım desteklerinize devam edersiniz. Ben de videolarıma devam ederim. Bugünkü medyada yer alan bir haber beni adeta gülümsetti. Bu haber Bilecik'ten yapılmıştı. Bilecik'te yapılmıştı bu haber. Bilecik'in belediye başkanı ve onun çözümleriydi. Daha önceki videolarımda da hep bahsettim. Bu işi bilmiyorsanız belediye başkanları için, encümenler için konuşuyorum. Ceketinizi alın gidin demiştim. Hakikaten ceketlerini alıp gitmeleri lazım. Bilecik Belediye Başkanı da bunlardan bir tanesi. Bizler millet olarak pratik zekalıyız. Gerçekten pratik zekalıyız. Bunu Polonyalı bir sanatçıdan duydum, daha yeni duydum, rast geldi. YouTube'da saz çalmayı öğrenmiş, Türklerle tanışmış, Türkçeyi öğrenmiş ve Karadeniz'de birisiyle evli. Zaten Karadeniz'de birisiyle evli olduğunu duyunca söylediklerini hiç yadırgamadım. Ama dayanak gösterdiği şeyi anladım mı derseniz anlamadım, anlayamadım, anlamaya çalıştım. Çünkü biz Türklerin pratik zekalı olduğunu o da kabul etmişti. Hemen sizin aklınıza gelebilir Karadeniz'le evli olduğu için, Karadenizli ile evli olduğu için belki oradan anlamıştır. Hayır, onun dayanağı ise bizim dil yapımız, düşünce yapımız çok farklı olduğunu söyledi Avrupa'da konuşulan dillerden. Çünkü bu kişi kendi ana dili İngilizce, Fransızca, hatırladığım kadarıyla Türkçe, 5 dil kadar yabancı dil biliyordu yani. Muhakkak o yönden bakmıştır ve dilimizi anlamaya çalışmıştır ve bu karara varmıştır diye düşünüyorum. Karadenizlik bunda etken değil bizde. Hemen bakın pratik zekalılık yaptım ben, Karadeniz ismini duyunca oraya bağladım. Demek ki dil yapımızda bir şey var. Farklı bir dil yapısına sahip olduğumuz ben de biliyorum ama dilimiz pratik zeka düşünmeyi mi öğretiyor aynı bu kişinin dediği gibi. Öyle dedi zaten. Ben onu anlayamadım. Pratik zekalı olduğumuzu biliyorum ama dilden ileri geldiğini hiç daha önce düşünmemiştim açıkçası. Aslında Fince ve Türkçeyi konuşan birisi olarak bu farkı benim de fark etmem lazımdı ama fark edemedim. Belki sebebi şu, Fince dili bizim akraba dilimiz olduğu için, aynı kökenden geldiğimiz için belki fark edemedim. Ama az çok gene İngilizcemiz var ama İngilizceyi belki çok kullanmadığımızdan, çok kullanmak zorunda kalmadığımızdan da ileriye gelebilir. Herhalde haklıdır. Pratik zekalıyız. Konuya geri dönelim. Bizler hakikaten pratik zekalıyız ama Bilecik'te yapılanlar pratik zekalılık değil, geri zekalılık, gerçekten geri zekalılık. O belediye başkanı veya o kararı kim verdiyse hakikaten geri zekalı bir karar vermiş. Konunun kendisi çözüm geri zekalı. Kişileri söylemiyorum bakın. Çözüm geri zekalı çözümü. Pratik zekalı gibi gösterilse de insanlarla dalga geçmişler adeta. Bilecik'teki haberi hepiniz görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Medya, bugünkü medya onları yazdı, çizdi. Daha önce de yazmış, çizmiş. Kanalizasyondan gelen kokuyu bir türlü Bilecik Belediyesi önleyememiş. Sivrisinekleri hepiniz de biliyorsunuz. Yok edebilmek için bataklığı yok etmeniz gerekir. Sivrisineklerle uğraşırsanız boşuna uğraşırsınız. Bu Bilecik Belediyesi Sivrisineklerle uğraşmayı tercih etmiş anladığım kadarıyla. Birebir örnek midir, doğru mudur o ayrı konu ama benim anladığım bu logar kapaklarının üzerine koku gelmesin diyerekten, daha doğrusu kapakların altına poşetlerle onları izole etmiş, havalanmasını engellemiş, havanın kokunun çıkmasını kendi kafalarınca engellemişler ve medyanın yazdığı gibi metan gazı oluştuğu için kanalizasyonlarda patlama riski de olduğunu herkes biliyor. Çocuk dahi bilir bunu. Logar kapaklarında, o demir kapaklarda, demir döküm kapaklarında delik vardır. Bu delikler neden bırakılmış diye düşünseniz, birazcık kafayı şu iki kulağınızın arasındaki organı çalıştırsanız bu işi bilmeyen dahi bilir. Sizlere hitap etmiyorum çalıştırsanız diye. Genel konuşuyorum. İnsan iki kulağı arasındaki organı çalıştırsa o yeteneği Allah vermiş bize. Bunu niye yapmaktan kaçınıyoruz veya yapmıyoruz onu bilmiyorum, onu bilemiyorum. Pratik zekalılık değil, geri zekalılık oluyor böyle çözümler. Bu çözüm zaten değil. Poşet koymuşlar. Şimdi poşetin işe yaradığı herhalde test edildi, geliştirmişler. Argeleri de var bunların. Argeler altlarına, logar kapaklarının altlarına gizlemişler. Gülünmek istememişler. Çünkü alay edildiler. Alay edilmek istenmemişler. Gizliden oraya plastik kapak geliştirmişler. Vay be diyorum ben. Vallahi bu CHP'li belediyelerin bu çözümlerine ben hayranım. Halka verdikleri değere ben hayranım ya. Hele CHP'nin yönetimine Kılıçdaroğlu başta olmak üzere taparcasına hayranım. Yani böyle fikirler, böyle konuşmaları ben 40 yıl düşünsem şu iki kulağımın arasındaki organı %100 kapasiteyle çalıştırsam dahi bulamam yani. Anlamış değilim yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Kılıçdaroğlu ve seçtiği belediye başkanlarından ne beklenebilir ki? İşte seçtikleri kişinin çözüm, kokuya çözümü bu oluyorsa başka ne çözümleri vardır? Düşünemiyorum bile. Beklenmez, normaldir bunlar, aslında şaşırmamamız lazım ama bunları da söylememiz lazım. Halkımız bunları hak etmiyor. Tıpış tıpış oy verenler biraz daha kendilerini bu kadar aşağılanmasına, alay edilmesine fırsat vermesinler. Bu kişiler ceket koysak seçerler deniliyor. Tuvalet terliği seçilir deniliyor. İçecek kutusu seçilir deniliyor. Ya böyle insanlarla alay etmek, aşağılamak hangi partide var, hangi zihniyette var ben anlamış değilim. Sizler ceket olmaya, içecek kutusu olmaya, tuvalet terliği olmaya devam etmek istiyorsanız elbette o da sizin demokratik hakkınız, diyecek hiçbir şeyim yok ama ülkede maalesef muhalefet olmadığı için Bir kişiler üzerinden siyasetmiş gibi yapılan, artık nasıl denilir, bu kişiselleştirilen şeyler siyaset gibi gösterilirse bizim de olacağımız budur. Muhalefet muhalefetliğini yapmıyor ki senelerdir bir Erdoğan düşmanlığı, Erdoğan olsun kim olsun, bir AK Parti düşmanlığı, düşmanlık üzerinden siyaset yapıldığı nerede görülmüş? Siz sorunları konuşun, kişileri konuşmayın, icraatları konuşun, ülkenin politikasını konuşun, dış politikasını, iç politikasını, çözüm üretin. Ya çözüm üretin dedikçe hatırlıyorum kopya çekerler diyor. Sen bu ülke için, bu ülkenin daha iyi gelişmesi için muhalefette bu görevini yapmazsan ve ben gelince ben yapacağım dersen bencilsin sen ya, narsistsin. Narsist deyince aklıma İmamoğlu geldi. O önden gideni. Bu gerçekleri yıllardır zaten söylüyordu. Kılıçdaroğlu hakkında ben çok konuştum. Şimdi yeni yeni CHP'ye oy verenler, Kılıçdaroğlu'na oy verenler bunları söylemeye, dillendirmeye başladılar. Ben yıllardır diyordum bu adam bu koltuktan kalkmaz. Kim kalksın ki? Sorumluluğu yok. Geliri olan bir firma gibi, bir firma müdürü gibi çalışıyor. Her türlü yetki, para elinde, küçük olsun, benim olsun derdindeler. Türkiye daha büyük elbette, onu da isterler ama burada hesap verecek makam yok. Öyle hem çok da küçük de değil yani CHP muhalefet partisi. Devletten aldığı destek öyle az uz para değil. Belediyelere giden paralar, bütçeler az uz bütçeler değil. Hesapta soran yok. Ben de isterim böyle seçilmeyeyim, iktidar olmayayım. Salıdan salıya çıkarım orada. Mecliste bir konuşma yaparım. Ne denir? Galyana getiririm milleti. O kadar. Ondan sonra keyfime bakarım. Ve Kılıçdaroğlu bunu yaptı yıllarca. Ve elbette tek bunu yapmadı. İktidarı koruyabilmek için de iç siyasetinde, partinin içinde de alavereler dalaverelerle garanti aldığını aldı. Başkanlığını kendi adamlarını her tarafa soktu. Bunu söyledik, bunu söyledik yani. Yeni bir şey değil. Daha siz yeni anlıyorsanız vay sizin halinize derim ben ya. Vay vay derim yani. Voy voy derim yani. Ne diyeyim ki? Denecek hiçbir şey yok. Sizler inandınız Atatürk'ün partisi diye Atatürk'e oy veriyormuş gibi oy verdiniz. Atatürk gitmiyor oylar. Kılıçdaroğlu'na gidiyor. Siz Atatürk'ten bir kere ders almanız lazım. Atatürk'ü iyi tanımanız lazım. Atatürk böyle demiyordu ki, böyle yapın da demedi. Bilmiyorum neden oy verirken Atatürk'e oy veriyormuş hissine kapılıyorsanız bilmiyorum artık ne diyeyim ki artık bunu iki kulağınızın arasındaki organı çok iyi çalıştırdığınız anlamına gelir belki de sizler açısından. Bir şey diyemeyeceğim onu. O sizin seçeneğiniz. Atatürk öyle yaşamıyor ki Atatürk'ün partisine oy vererek Atatürkçülük olmuyor. Onu da çok iyi biliyorsunuz ama herhalde bir gurur var. O gurur geri döndüremiyor sizi. Yanlış yaptım diyemiyorsunuz. Hatalıyım diyemiyorsunuz. Çünkü çok keskin konuşuyorsunuz. Ben öyle görüyorum muhalefet partisini. Çok keskin konuşunca geri dönüş, manevra imkanı kalmıyor. Ben başka açıklamasını bulamıyorum bunun açıkça. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Diyeceksiniz ayrımcısınız falan demiyorum. Bilecik Belediye Başkanı çıkmış. Orada çözüm üretmiyor, kendini gösteriyor. Aydın Belediye Başkanı da öyle, büyükşehir. O da öyle. Ne güzel Aydın'ın nefes aldığı güzel bir parkı vardı, yok etti. Su deposu haline getirdi. Ben öyle diyorum. Yani koskocaman bir havuz yaptı bakmak için. Onun bakımı, çevreci bir de bunlar ya. Ağaçları, parkı yok ettiler. Yerine su havuzu yaptılar bakmak için. O suyu temiz tutabilmek için. O çevreci dediğimiz bu parti ne kadar çevreyi kirlettiğini farkında mısınız, biliyor musunuz ya? Bunları siz düşünemeyecek kadar herhalde bir zekaya, daha küçük zekaya sahip değilsiniz. Çünkü bunu ufacık zekalı birisi dahi düşünebilir yani. Onu demeye çalışıyorum. Hakaret etmemek için böyle teklemeye başladım. Ağzımdan kötü söz çıkmasın istemiyorum. Çünkü kimseye de hakaret etmek istemiyorum. Ama insan kızınca biliyorsunuz öfke baldan tatlıdır derler. Bazen hakaret cümleleri, kelimeleri istemeden de olsa çıkıyor. Çıkmadığına inanıyorum şu an için. Ağaçları yok ettiler. Şimdi böyle çevreciyiz diye bu belediye başkanları en önden bayrak açıyorlar. Onu da anlamış değilim. Bilemiyorum. Demek ki pratik zekalı olan sizlersiniz. Bizler geri zekalıyız. Zaten bunu da açık açık Kılıçdaroğlu ve sizin CHP'nin içindeki sözcüler sık sık dillendiriyorlar. Finlandiya'nın Lahti şehrinden tekrar vatanına, milletine, devletine ve bayrağına bağlı olan herkese selam olsun diyorum. Videomu sonuna kadar seyrettiğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olduğunuz için de teşekkür ederim. Destekleriniz çok önemli benim için ki videolarımı devam edebileyim. Sizler videolarımı beğenerek, destekleyerek, sosyal medyada paylaşarak artık nasıl yapabiliyorsanız benim bu videoları devam etmeme vesile oluyorsunuz. Onun için teşekkürler. Umarım sizi sıkmamışımdır. Hele hele canınızı hiç sıkmamışım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.